11. dersimizden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde de yine Ömercan 1 kitabımızdan kaldığımız yerden etütlerimize devam edeceğiz arkadaşlar. Bugünkü çalacağımız etüt arkadaşlar 6. sayfadan 32 ve 33. etütlerimizi bugün beraber öğreneceğiz. 32 ve 33. etütlerimiz arkadaşlar la teli üzerinden değişik yay biçimlerini bugün sizlerle öğrenip icra edeceğiz. Şimdi 32. etüdümüze bir bakalım. 32. etüdümüze baktığımızda ilk arkadaşlar çekme ve itme hareketlerimizi yazıyoruz. Daha sonra arkadaşlar parçamız kaç kaçlık ona bakıyoruz. Parçamız 4 dörtlük. İlk ölçümüze baktığımız zaman arkadaşlar yuvarlak içi boş kaç vuruştu? 4 vuruştu değil mi? İkinci ölçümüze baktığımız zaman yuvarlak içi boş sapı var. Bu kaç vuruştu? 2 vuruştu. Şimdi arkadaşlar yay biçimlerimize bir bakalım. İlk ölçümüzde bütün yay diyor. Nasıl kullanıyorduk bütün yayımızı arkadaşlar? Uç kısmından topuk kısmına kadar olan yerimizdi değil mi? Sonra üst yay diyor. Üst yay nasıldı arkadaşlar? Uç kısımdan orta kısma kadar olan yerdi. Sonra tekrar bütün yay demiş. Sonra alt yay diyor. Alt yay nasıldı arkadaşlar? Ortadan topuk kısma kadar olan yer. Tekrar bütün yay, üst yay, bütün yay, alt yay ve son olarak bütün yayımızı kullanarak çalacağız. Şimdi 32. etüdümüzü beraber icra edelim arkadaşlar. Kemanımızı yine sol omzumuza doğru bir şekilde tutuyoruz arkadaşlar, düz. Bileğimiz nasıldı arkadaşlar? Kırmıyoruz değil mi? Düz. Bileğimiz de düz. Boş tel olduğu için arkadaşlar elimizi buraya tutabiliyorduk. Daha sonra arkadaşlar yayımızı doğru bir şekilde tutuyoruz. Ve arkadaşlar başlıyoruz. İlk notamızda arkadaşlar bütün yay ve çekerek başla diyor. Nasıl koyacağız arkadaşlar? Yayımızın topuk kısmını la telimizin üzerine koyuyoruz arkadaşlar ve 4 vuruş çekiyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Şimdi üst yay. 1, 2, 1, 2. Bütün yay. 1, 2, 3, 4. Alt yay. 1, 2, 1, 2. Bütün yay. 1, 2, 3, 4. Üst yay. 1, 2, 1, 2. Bütün yay. 1, 2, 3, 4. Alt yay. 1, 2, 1, 2 ve bütün yay. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde de bir kere daha çalalım. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4. 32. etüdümüz bu şekildeydi. Şimdi 33. etüdümüze bakalım. 33. etüdümüzde de yine itme ve çekme hareketlerimizi yazıyoruz. Yine etüdümüz 4 dörtlük. İlk ölçümüze baktığımız zaman arkadaşlar yuvarlak, içi boş sapı var. Kaç vuruştu? 2 vuruştu. Evet. İkinci ölçümüze baktığımız zaman yuvarlak, içi boş, bu kaç vuruştu? 4 vuruştu. Şimdi arkadaşlar bu etüdümüzdeki yay biçimlerine bakalım. İlk ölçümüzde alt yay diyor. Nasıldı arkadaşlar? Ortadan topuk kısma kadar olan yerdi. Sonra bütün yayımız diyor. Sonra üst yayımız nasıldı? Uçtan ortaya kadardı arkadaşlar. Sonra tekrar bütün yay, alt yay, bütün yay, üst yay, bütün yay ve bütün yayla etüdümüzü bitiriyoruz. Şimdi arkadaşlar başlayalım. İlk neyle başlıyoruz arkadaşlar? Çekle başlıyoruz ve alt yayla başlıyoruz. Yine bileğimizi doğru bir şekilde koyduk, yayımızı koyduk ve arkadaşlar alt yay çalıyoruz. Hazır. Alt yay. 1, 2, 1, 2, bütün yay. 1, 2, 3, 4, üst yay. 1, 2, 1, 2, bütün yay. 1, 2, 3, 4, alt yay. 1, 2, 1, 2, bütün yay. 1, 2, 3, 4, üst yay. 1, 2, 1, 2, bütün yay. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Şimdi bir kere daha çalıyorum arkadaşlar. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 33. etüdümüz de bu şekildeydi arkadaşlar. Sizlerden tek ricam video bittikten sonra arkadaşlar 32. ve 33. etütlerimizi benim gösterdiğim şekilde dikkat edilecek yerleri dikkat ederek, yay biçimlerimize dikkat ederek arkadaşlar bunları sürekli bir şekilde çalmanız. Bir sonraki derste görüşürüz. Kalın sağlıcakla.